Gece çöker. Gece çöker, yıldızlar yok. Sesim tok, kalbim yok. Bomboşum, rotam yok. Adımlar ağır, kafam duman. Kırdıkça kırıldı, sen bana inan. Gözlerin siyah, içime akan. Sessiz fırtınam, patlıyor zaman. Kavga kaderle, dövüşmem seninle. Kafam sağlam, gel benimle. Geldiğin anda dünya buzdan. Eritiyor tenimi gözyaşın tuzdan. Geceler bitmez, içime çöker. Ne kadar kaçsam peşimde eller. Zehirli dokunuşun içimi söker. Kalbimi yaktın, yine de sever. Bu sokak beni yordu, seni değil. Ateşim saçılıyor, lütfen eğil. Gelme üstüme, kaldıramam. Çok ağır sözlerin, dayanamam. Düştüm ateşe, çıkmaz yolu. İçim derin bin çukur dolu. Saklama, söyle nedir o soru. Başı kolay, şimdi kaldı zoru. Karanlık içimde, gözüm tok artık. Gelen gideni arattı, pamukta sakladık. Sözlerin çok sert, içinde kaldık. Mutluyduk ya da biz öyle sandık. Düşlerim kayıp, yolum dar viraj. Yüzleşmek derin bir savaş. Her nefeste sırata yaklaş. Cehennemde olsa peşimde dolaş. Geceler bitmez, içime çöker. Ne kadar kaçsam peşimde eller. Zehirli dokunuşun içimi söker. Kalbim yanıyor, yine de sever. Bu sokak beni yordu, seni değil. Ateşim saçılıyor, lütfen eğil. Gelme üstüme, kaldıramam. Çok ağır sözlerin, dayanamam. Düştüm ateşe, çıkmaz yolu. İçim derin bin çukur dolu. Saklama, söyle nedir o soru. Başı kolay, şimdi kaldı zoru. Yolum buz, kalbim sis. Bir yanım boş, bir yanım hiç. Düşmek risk, kalkmak sır. Vur yere kaderimi kır. Bu sokak beni yordu, seni değil. Ateşim saçılıyor, lütfen eğil. Gelme üstüme, kaldıramam. Çok ağır sözlerin, dayanamam.